İspanya süpermarket tavuk fiyatları. Tavuk şiş. Bu domuz. Bu tavuk. Bu hindi. Hindi. Bunlar hindi. Hindi fiyatları bu şekilde. Soslanmış halde olanları var. Bunlar ise dana kuşbaşı. Bu kuzu pirzola. Kuzu pirzola. Biftek fiyatı. Bunu indirime girmiş. 7.58 diyor. 1 kilo kıyma, dana kıyma 5.50. Bunlar tavuk but fiyatları. Bütün tavuk fiyatı. Bu tavşan. Bunlar zeytinyağı büyük boy 5 litre. Fiyatı böyle değişiyor fiyatları. Bunlar 4 euro. Kalite kalite. Bunlar ekmek fiyatları. Ekmek. Susam büyük ekmek. Köy ekmeği. 1 kilo brokoli fiyatı. Bunlar patlıcan fiyatı. 1 kilo. 1 kilo kabak. Bunlar havuç, salata. Salata çeşitleri. Bunlar kozmetik fiyatları. Çerezler.